Derneği Gazze'deki insani krize dikkat çekmek ve bölgedeki ihtiyaç sahiplerine yardım ulaştırmak amacıyla çalışmalarını aralıksız bir şekilde sürdürüyor. Derneğin Gazze'nin temel ihtiyaçlarını karşılamak üzere gönderdiği yardımlar bölgedeki siviller ve çocuklar için hayati önem taşıyor.
Bir damla su, bir lokma ekmekle Ramazan'ın rahmetini ve bereketini mazlum topraklara taşımaya devam ediyoruz.
Sivil toplum kuruluşlarının Gazze'li mazlumlara desteği sürüyor. Onlardan biri de Beyazgül Derneği. Dernek büyük bir insani kriz ve İsrail zulmünün yaşandığı Gazze'de çok önemli yardım faaliyetlerinde bulunuyor. Beyazgül Derneği Başkan Yardımcısı Yasin Kaplan, yemek ve su gibi en acil ihtiyaçları tırlar vasıtasıyla Gazze'ye ulaştırdıklarını ifade etti.
Gazze'de günlük olarak sıcak yemek, su tankerleri ile içilebilir temiz su dağıtımı gibi elzem olan insani yardım çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Kaplan, Gazze'lilerin ihtiyaçlarının sahada hizmet veren dernek çalışanları tarafından düzenli olarak kendilerine raporlandığını, yardımların nereye ne şekilde ulaştırılacağını bu şekilde belirlediklerini söyledi.
Biz de gerek Mısır, gerek Ürdün üzerinden lojistik destek depolarımızdan doldurduğumuz tırlarımızı sınır kapılarından Gazze'ye, kardeşlerimize uğurluyoruz.
Gazze'ye sadece Ramazan ayında değil, Ramazan sonrası da yardımlar gönderilmeye devam edilecek. Bu nedenle hayırseverlerin desteği de önemli.
İnşallah bir gün bu zulüm sona erecek. Gazze özgürlüğüne kavuşacak. Dualarımızla, desteğimizle, var gücümüzle yanlarındayız. Çünkü Gazze asla yalnız değil.